Şimdi de WeWALK uygulamasını tanımaya başlayabiliriz. WeWALK uygulamasını App Store ve Google Play Store'dan indirebilirsiniz. Ee, ben uygulamayı indirdim. Şimdi ilk defa yapıyor gibi bütün adımları yapacağım.
WeWALK.
Telefonumuz sesini de ve görüntüsünü de ekranda görüyoruz. Uygulamaya çift tıklayarak açıyorum ben şimdi.
Uyarı. WeWALK size bildirimler göndermek istiyor.
Evet, ilk açtığımda
WeWALK size bildirimler göndermek istiyor.
ilk açtığımda WeWALK bildirimler göndermek istiyor diyor ve aslında WeWALK bildirimlerine izin vermem gerekiyor.
Bildirimler arasında izin izin ver.
Burada izin ver diyerek devam ediyorum.
Düğme. WeWALK. Görünüm tercihleri.
Görünüm tercihleri WeWalk'u az gören kullanıcıların kullanırken ayarlayabileceği bazı seçenekleri içeriyor.
Başlık.
Örneğin burada istersem geçebiliyorum.
Geç. Varsayılan tema. Düğme.
Varsayılan temayla devam edebiliyorum.
Siyah beyaz tema. Düğme.
Siyah beyaz temayı veya siyah sarı temayı tercih edebiliyorum.
Siyah sarı tema. Düğme.
Siyah beyaz veya siyah sarı tema ne demek aslında? Arka planı siyah yapıp yazıları beyaz veya sarı yapması. Örneğin ben şimdi siyah sarı tema yapıyorum ve devam ediyorum.
Siyah sarı tema. Metin büyüklüğü.
Buradan metin büyüklüğünü de ayarlayabiliyorum.
bir nokta sıfır x.
Ben ayarlamayacağım.
Ayar. Bu örnek bir met.
Normal bırakıyorum.
Uygula.
Uygula diyerek devam ettim.
Düğme. Yükleniyor. iki, beş, iki sürümünde neler yani?
Şimdi uygulamayı ilk kurduğumda son güncellemede nelerin geldiğini bana gösteriyor.
Birinci etrafındaki duraklar yenilendi. İkinci WeWALK'unuz artık Romancayı da ana dili gibi konuşabiliyor. Yeni güncellemelerden keyif alın. Tamam.
Evet, burada e, WeWALK artık Romanca sesleri destekleyebildiğini ve keşif modu ile ilgili bazı iyileştirmeler yapıldığını bana söyledi.
Düğme.
Tamam butonuna basarak devam ediyorum.
Uyarı. WeWALK Bluetooth'u kullanmak istiyor.
WeWALK Bluetooth'u kullanmak istiyor demesinin sebebi WeWALK akıllı bastonla mobil uygulamayı eşleştirebilmek için Bluetooth'u kullanmam gerekiyor. Bana izin ver diyorum.
WeWALK, izin, tamam, düğme. Giriş yap, düğme.
Evet, burada da aslında ilk defa uygulamayı indirdiğim için e, WeWALK'a giriş yap dedi. Yani WeWALK uygulamasına WeWALK hesabıyla, Google'la, Facebook'la veya Apple'la, Apple hesabımla giriş yapabiliyorum. E, Apple hesabıyla giriş yapmak için bir iOS cihazınızın olması ve iOS on üç ve sonrasında olması gerekiyor.
Ekran solu, hesap oluştur, başlık.
E, eğer bir WeWALK hesabınız varsa onunla da girebilirsiniz veya yeni bir hesap oluşturabilirsiniz. E, WeWALK hesabınızın olması e, WeWALK'a yeni eklenecek özelliklerde ve şu anki özellikleri daha verimli kullanabilmek için, bizimle daha kolay iletişime geçebilmeniz için kullanmanız gereken bir şey.
Geri, geri düğmesi.
Ben burada yeni hesap oluştur diyeceğim.
Hesap oluştur, başlık, geri, hesap, giriş yap, hesap oluştur, düğme.
Hesap oluştur butonuna bastım.
Lütfen e-posta adresini gir, başlık.
Burada e-posta adresimi girmemi istedi benden. Ee, ben şimdi buraya Atakan Nalbant diye mail adresimi gireceğim.
A, A, T, T, O, bitti.
Bitti diyerek devam ediyorum.
Bitti. Metin alanı. Lütfen ismini gir.
İsmini gir dedi.
Başlık.
Girelim.
Büyük A, büyük T, T, A, K, K, A, Ö, N, N, bitti. Bitti.
Lütfen soy ismini gir.
Aslında her ekranda benden bir tane soru istiyor.
Başlık.
Örneğin e-postamı girdim, ismimi girdim. Şimdi soy ismimi gir-, girmemi istiyor benden. Soy ismimi, e, test yazalım.
Büyük Y, büyük T, T, büyük T, E, E, S, S, T, T.
Yazdım. Yine bitti butonuna basarak devam edebiliyorum.
Bitti. Cep telefonu. Lütfen telefon numaranı gir.
Cep telefonuna gir diyor.
Başlık.
Ee, ben burada şimdi hemen bir cep telefonu yazıyorum.
Ülke kodunuzu artı bir. Ne, cep telefonu. Metin alanı. Düzenleniyor. Lütfen doğum tarihini gir.
Şimdi doğum tarihimi girmemi istedi benden.
Başlık. Metin alanı. İleri.
Bunu istersem doldurmayabiliyorum.
Düğme. yirmi beş. İleri. yirmi. Aralık. Seçilen. yirmi beş. Seçilen. Seçici öğe.
Ama ekrandaki seçici öğelerle ben bunu doldurayım.
Ayarlanabilir. on iki elli çizgi on iki. Aralık. Seçilen. iki bin yirmi. Seçilen. Seçici öğe.
Ee, WeWALK'u kullanabilmek için on altı yaşından büyük olmanız gerekiyor.
Ayarlanabilir.
Doğum tarihinizi girmek istiyorsanız. Fakat bunu girmeden de devam edebiliyorsunuz.
iki, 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 iki bin on beş. Seçil.
Ben şimdi o yüzden bunu
iki, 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 bin dokuz yüz, bin dokuz yüz doksan beş, bin dokuz yüz, bin Aralık, yirmi beş, ileri, düğme.
bin dokuz yüz doksan beş yaptım ve
yirmi beş, yirmi altı, seçilen, ileri, düğme.
devam ediyorum.
Güvenli metin alanı, düz, lütfen bir şifre gir, başlık.
Bir şifre girmemi istedi. Şifremi gireyim. altı karakterli bir şifre girmem gerekiyor.
T, Tokat, R, E, S, T, T, E, D, Z, Shift, sil, seçilen, S, T, bitti, bitti.
Evet, yazdım ve
Yükleniyor. Yükleniyor.
şu anda giriş yapmasını bekliyorum.
Toplu taşıma, navigasyon düğme.
Evet, giriş yaptı ve WeWALK'un ana sayfasına beni yönlendirdi aslında. Artık bu hesabına istediğim zaman girebilirim.